Bayraklı Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısı yapıldı. CHP'li üye Haydar Özkan, rezerv alandaki 4+1 konutlar kime yapıldı dedi. AK Parti Grup Başkan Vekili Emre Demir, Özkan'ı konuların dışına çıkmakla suçladı, siyasi nezaket çağrısı yaptı. Bornova Belediye Meclisi'nde tesisler, ulaşım hizmetleri, belediye, tiyatro, müze, kentsel tasarım, kentsel dönüşüm ve araştırma geliştirme adı altında 7 yeni müdürlük kurulması karara bağlandı. Ayrıca kültür merkezine geçtiğimiz günlerde vefat eden Nevzat Kavalar'ın adı verildi. Buca Belediye Meclisi'nde AK Parti Grup Başkan Vekili Burçin Kevser Sevil, yeni yönetici atamalarını tartışmalı olmasına rağmen kabul edeceklerini söyledi. Sevil, Buca'yı Buca halkının seçtiği belediye başkanı Görkem Duman yönetsin dedi. Çiğli Belediye Meclisi'nden ihtisas komisyon üyeleri seçildi. AK Partili Özgür Kaner, çoğulcu demokrasiye inanıyorsak üye sayısını 4'ten 5 kişiye çıkaralım dedi. Belediye Başkanı Onur Emrah Yıldız, bizim de etik bulmadığımız çok şey var. Bir milletvekilinin hakkını elinden almak gibi dedi. Karşıyaka Meclisi'nde gündem belediye işçilerinin alacakları ve talep edilen bir imar değişikliği oldu. AK Partili üyeler CHP'li yönetime belediyenin borcunu sordu. Finansal durumu herkes görsün, pankartasının önerisinde bulundu.